Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox oynayacağız. Hadi bakalım. Şimdi adamımızı koyduk. Diğer adamımızı koyduk. Ben bazı değişiklikler yapacağım. Nasıl yapsak? Baba yaktım seni. Şimdi şöyle bir ölümsüzlük şeyi. Hop. Ya şimdi değil ama ya. At gitsin. Bunu. Ya yuh. Yanmama direnci diye bir şey mi oldu lan? Tamam bu. Ölümsüzlük attık direkt yanlışlıkla, doğru. <laughs> Sen bir git. Clean everything dedi direkt. Oy. Şimdi biz bunu yakacağız. Kaç kere söyleyeceğim. Aldık. Adamımız. Mimik. Mimik oynadık. Dedebe. Biraz bekleyeceğiz. Adamımızın can çekişmesini izleyin. Çok eğlenceli. Öldü. Şifa olsun. Hadi. Oğlum. <laughs> Tamam olmadı. Neyse. Bakın. Kapısına giriyoruz. Şununla. Abşu. Abşu. Abdu. 2 3. Oldu. Adamımız dev oldu. Şimdi böyle yaptık. Dunk. Uf uf uf. Küçük yaştaki çocukların izlemesi tavsiye edilemez. Bunu. Yandı hemen. Ya. Yandı hemen, ne oldu buna ya? Heh. Ah. Doğru. Yanmadan daha yeni çıktı ya. Vurdum mu yanıyor tabi. Bakayım. Vah. Hemen yanacak o şimdi.
Biz en iyisi baştan yapak. Ha, şimdi. Nasıl yapacak acaba? Tomato. Tomato, tomato. Tomato. Döner bir. İki adamımızı kaybettik. Gözüne bakayım. Hoppa, kaybetmedik. Şimdi kaybettik. Da. Şimdi net. Şimdi net. Şimdi net. Bak şimdi net. Uy uy. Abone olup like atmayanların abone olup like atmazsanız başınıza böyle bir şey gelir. Ölürsünüz. Böyle anında böyle bir şey gelir. Küçük yaştaki çocuklar izle. Ya adam öldü, bir daha ayıldı ya. Allah Allah. Bu oyunun fiziğine hayranım. Bu oyunun fiziğine hayran kaldım. Mavi bir tane kılıç var. Onu alınca da bir sapladık mı adam parçalanıyor kıyma gibi. Bu oyunun fiziğine hayranım gerçekten. Böyle bir şey yok ya. Üf. Ay onun boynunu deldi geçtin ya. Allah Allah, adam hala ölmedi bir de. Boynunu kırdım öyle öldü. Da. Hem hem hem. Hem hem hem. Ya Allah Allah. Vaha. Kendini gözüksün yavru. Uf. Bu oyunun fiziğine hayranım. Çok eğlenceli bir oyun. Adı Melon Sandbox. Box değil, box. Ben Türkçe söyledim. Hayır, uçma. Korkma. Ne bu şiddet güzeli. Ne alaka bilmiyorum. Wow, bu bıçak neyin nesiymiş? Çok iyi. Adam hala yaşıyor. Ha? Ah. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor bir de.
Oh. <clears throat> İşte bu. Oha. Ya bu ne? Çat. Ay, duvara bir vurdum, kemikleri kaldı adamın. Bu ne? Oha. Yuh. Yazık oldu. Çok yazık oldu. Headshot yok. Yok. Duvar diyemem. Adamımız sokakta yürüyordu. Önünden bir anda otoban çıktı ve onu parçalamaya başladı. Tak, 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 tak. Adamımız Azrail'i boyladı. Adamımız mutsuz. <clears throat> Çat, çat. Allah Allah. Arada telefon bok gibi demeyin. Çok ceset biriktiği için böyle. Clean everything dedik. Clean everything dedik. Dedik. Konuşamadım. Bal gibi oldu gördüğünüz gibi. Çat. Dun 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 dun. Aa, bu ne? Aa. Hı? Arkadan ses geliyor. Tamam. Arkadan melodi sesi geliyordu. O ne? Yuh. Tövbe bismillah. Şapatini bananini wa wa wa. Hadi. Hadi. Allah Allah. Hadi. Evet, burada şöyle yapacak. Heh. Oo, kıçından girdi. Uf, çok kötü. Deneyeceğim. Oo, what? No.
Çok yazık. Üzüldüm. Çok yazık ya. Var ya. Adamın üzülüyor. Oha. Aman kaç mermi var ki ben. Oo, mermi var ya. Tencere gibi olmuş. Yeter. Oo. Taki. Aa, headshot attım, adam ölmedi. Değil tane. El bombası. Aha, kayna kayna. Kayna kayna kayna. Allah Allah. Şimdi. Abo. Wow. Şimdi Apple'ımızı koyduk. Götoş. Uf, doğru. Sevdi. O da başladı şimdi çıktı. Hayatta mısın, yaşıyor musun? Adamımız. İyi uykular. Evet, adamımız melonu koyduk. Abla video çekiyorum. Adamımızı koyduk. Ablam o yüzden onu soramayacağım. Abla. Figürleri yapıyor mu yoksa öyle mi geliyor?
Öyle geliyor.
Hı. Tamam. Aa. Bu ne ya? Evet, şimdi adamımızı koyduk. Oh, var ya. Çok fena oldu ya. Adamın yerinde olmak isterim. Şaka. Aa, adam şiş. İyi misin? Emot. İyi misin? Emot. Emot.
Emoç. Oo, Emoç ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Emoç. Kına buzluğu sıkıştırmışsın ama. Ben onu iyice bebek şeyi uygulamıyorum. Neyse. Wait, gaming. Neyse, atınca daha fazla zarar görüyor. Dön. Dön. Sen yürü git. Sineye de. Odunumuz koyduk bıçağın üstüne. Ça! Abo, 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 abo. Adam bir yapamıyor. Öldü. Adamın yazık oldu. Hem de çok. Onun yerinde olmak istemem. Üzüldüm. Çok acı çekiyor olmalı. Çektik. Acı çekeceksin. Oh, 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 oh. Mızrağın adamı girdiği yere bakar mısın? Bu ne? Bu ne? Yuh. Şimdi döner bıçağı herhalde bu. Wow, wow. Bacağı koptu. Bacağı koptuğu için daha fazla ceza olacak. Mavi kılıcı da düşürdüğü için çok daha fazla cezası olacak. Ya. Oh, şifa olsun. Şimdi var ya, mavi kılıca girecek olan milli piyangoyu kazanmakla aynı şans yaşayacak. Ayağı nasıl parçalanmadı? Oo, girdiği yere bak. Adamın yerinde olmak istemezdim. Çok can çekişiyor olmalı. Oo. Öyle bir can çekişiyor ki şu an. Üf. Mega can çekişiyor. Bacaklarını her yerini kırayım da tamam. Oo, adamın dizi kırıldı var ya. Öldü direkt nedense. Vaa! Öldü.
Sonra geleceksin değil mi bir daha?
<clears throat> Adamın yerinde olmak istemez. İsteyebilirim. Adamımıza iyi bakalım. Adam mızrağa girmek istiyordu. Milli piyangoyu kazanmak gibi don. Mızrağa girmek için. İşte onun için öyle. Ve Bora diye bir tane oyun tanrısı vardı. Bu onu yaktı. Adam çok mutlu gözüküyordu. Hem de çok. Kanyon atıyor sanki.
Adamımız. Adamımız. Adamımız ba. Çok feci bir yerden sokmayı düşünüyorum. Bu adamın yerinde olmak istemiyorum. Ah. Uf. Can çekiştiği duruşundan belli oğlum, bu ne hayat. Hayatı sorguluyor şu an. Şimdi sorgulayamıyor. Sorgulayamıyor hatta oğlum, bu ne?
Evden gideceğim.
Am nam nam.
Gel. Her şeyi getir gel. Yaparken anlatayım.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Yapacak bir şey bulamıyorum. Siz de sıkıldığınızı çok iyi biliyorum. O yüzden görüşürüz. Ama son bir şey söyleyeceğim. Çok önemli. Abone olup like atmayı unutmayın.